Babamla beraber gidiyoruz.
Şimdi Abdal Musa'nın askerleri var. Abdal Musa Alevi Bektaşi kimliğinde çok kutsal, çok köklü bir insan ama farklı yapılara bürünmüş sevgili izleyenler. Ee, biz bunu e, kaç seferdir duyuyoruz. Abdal Musa adına lokmalar veriliyor, kurbanlar kesiliyor, cemler yapılıyor ama onun dışında bir Abdal Musa askerleri var. Bazı yörelerde sanki bundan korkuluyor ama o hayali olan askerlerden. Ama bir de dede anlatıyor ki somut, yani e, kendini o yola verenlere Abdal Musa'nın askeri deniyor.
Abdal Musa'nın oku dediği zaman korkuyorlardı.
Abdal Musa'nın oku değmesin aman ha.
He. Abdal Musa'nın oku de, yani öyle beddua edenler de çok korkuyorlardı. Yani e, tevettür korkuyorlardı. Gerçekten de e, ne bileyim yani e, Abdal Musa yani bizim oralarda çok biliniyordu. Abdal Musa çok biliniyordu. E, çok da saygı duyulurdu. Abdal Musa sözünde, kelimesinde. Mesela Musa sözleri çok bizim orada.
Musa isimli.
Evet.
Abdal Musa'dan dolayı.
Evet. Yani hatta Abdal Musa demezlerdi, Evdil Musa.
Ebdül.
Evdil Musa.
Abdül Musa.
He. Ee, bir rahatsızlık olduğu zaman olan Abdal Evdil Musa mı sana zarar verir? Rahat durmayanlara böyle söyleyenler oluyordu. Yani e, Abdal Musa gerçekten de. Abdal Musa vardı, e, Goşkar Baba vardı, Kulunç Baba vardı.
Koçkar Baba, Guluş Baba.
Evet.
Peki sağaltı böyle iyileştiren ocak demek sadece cem yeri değil de hastalıkları iyi yapan, insanlar gelip dua alıyorlar.
E, Kulunç Baba, Kulunç Baba hala da öyledir. Mirseyit Hazretleri.
Mirseyit.
Evet.
Ha, nerede Mirseyit?
Tanır Köyü'nde.
Tanır Köyü'nde.
Tanır Köyü'nde Mirseyit Hazretleri var. Ben kendim bile e, erenlerim hiç o köye gitmemiştim. Rüya üzerine babamla beraber böyle bir at eğerine benzer bir yerde buluştuk. O bu tarafta, ben bu tarafındayım. Böyle sağ ayağın üzerine döndü, böyle bir şey bıraktı. Sanki bir canlı dert içeri girdi. Ben kendi kendime üzüldüm. Niye böyle yapıyor? Tuttu elimde, takip et dedi. Takip ediyoruz. Böyle gidiyoruz. Gittik köye. Burası neresi diyorlar ki Tanır Köyü. Yani Mirseyit. Tanır Köyü şimdi verildi. Eski ismi Mirseyit'ti.
Eski köyün ismi asıl Mirseyit, evet.
Evet, köyün asıl ismi Mirseyit'tir. Şimdi bu Mirseyit'te hala onun ormanına kimse bir ağaç koparamaz. Mümkün değil, vermez.
Hala kimse onun orada gidip bir ağaç ne keser ne de getirir. Onun için bütün dalları dibine inmiştir. Oraya kurban kesene bile o kuru ağaçları götürüp yakmıyorlar.
Başka yerden getiriyorlar.
Başka yere götürüp yakıyorlar.
Ona felaket getiriyor oradan alınan bir şey, yangın çıkıyor, kötülük hastalık olur diye dokunmuyorlar.
Evet, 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 evet. Yani kesmek isteyen askerleri bile arabaları çalışmamıştır. Bunu hak görmüş. O rüyadan dolayı ben diyorlar, bana soruyorlar bu kimdir? Ben diyorum ki bu Ahmet-i Muhtar Şah-ı Merdan Ali kendisidir. Rüyamda öyle söylüyorum. İnan ki. Biliyorsun Ahmet-i Zenci Ebu Müslim'le beraber çok
Benim dedemin de ismi Ahmet Zenci.
heh, heh, heh.
Dedemin ismini koymuş babası.
Bu Ebu Müslim'le beraber Meymune'nin çok yardım ettiği, ben biraz o konulara şey ettim.
Evet.
Ee, ben ne tarafa Cenab-ı Allah bin razı olsun. Bize öyle bir şey işlediler ki söylemeden, zikretmeden, okumadan duramadık. Bak inanın ki hala günde otuz kırk sayfa, elli sayfa okumasam uykum gelmez. Öyle bir şey işlediler ki sen köyde bahsederken çok önemli bir nokta aklıma geldi, onu sana söyleyeyim.
Evet, o eksikleri vardı.
Babam ilk defa bana tırpan öğretiyor. Tırpanı aldım, böyle bir şey bir şey gidiyorum, geldi bileğimde tuttu. Oğlum dedi, sakın dedi bana iyi biçenlere özenme. Sen elinde geleni yap, takdirini Allah'a bırak. Bu öğütümü tutarsan sözüm her zaman senin yanında geçerli. İkincisi, sakın bir şey olmaz deme. Bir şey olmaz dersen aşına işine hile katarsın. Elinde geleni yapmamış olursun. Bir de gölge etmeye, gölgesi olmayan ağacın içine sıçar. Yani gittiğin yerde birilerine faydan olsun, birilerine zarar verme ama devamlı faydan olsun. E bu bizim geleneklere verilmişti. Bunları terk etmek. Geçen gün bir şey yaşadım. Eşimle beraber çarşamba pazarı.
Evet.
Gittim.
Yolda birisi geldi, önümde dikeldi. Dedi ki sağlık ocağı nerede? Dedim iki tane sağlık ocağı var. Birisi dedim buradan aşağı, bir de buradan yukarı. Hangisine gidiyorsun? Dedi bilmem belki kaybolurum. O anda refleksim sanki durdu. Dedim bak eğer buradaki ocağa gidersen şurada önünde Adaş Bakal var. Adaş Bakal'a sormadan gitme. Adam da tamam Adaş Bakal'ı biliyorum deyince ben biraz ilerledim. Eşim bana dedi ki ya dedi sen ya adam kaybolursa yol götürmesi. Sana dedi bir fırsat düştü dedi. Adamı götürseydin, aşısını yapsaydın, beraber alıp gelseydin. Şimdi kaybolduğunu duysak ne yaparız? Bu verilmiş. Bu verilmiş. Yani kendini sorumlu tutuyor. Bu geleneklere verilmiş Ayhan Bey. İşte bu işler ikrara bağlıdır. İkrarı kişinin ikrarı kişiye değil, kişinin ikrarı hakkadır. Hak için çalışan kişi mürvetten sayılır. Hak için çalışan kişi mürvetten sayılır. Çok teşekkür ederim. Biraz da konuyu biraz fazla uzattım.
Yok, uzatmadın. E, bu onu kesmeyelim. E, ben de gideceğim ama seninle daha çok konular var. Sen de gideceksin, ben de gideceğim. Dergahın da bir saati var ama başka gün yine açsak da ben şunu da alayım. Bir de bir İstanbul'a geldik ama İstanbul'da ne bulduk? Yaşamda ne bulduk? Nasıl yaşadık? Biraz da özet olarak da olsa bunu alalım. on beş yaşına kadar köy. Köyde köy bir kapalı kutu, kırsal bir alan, geçim zor. İstanbul büyükşehir geçim için, yaşam için herhalde, okumak için mi? Onu alalım. Ne zaman geldiniz İstanbul'a? Nasıl geldiniz? Nasıl bir yaşam sürdünüz?
Şimdi efendim benim bin dokuz yüz altmış altıda Gökhöyük Teknik Ziraat Okulu'na gittim. Amasya Gökhöyük Teknik Ziraat Okulu. Orada ziraat okulunu bitirdikten sonra üç sene ortaokulu bitirdim. Cenab-ı Allah bana bir sene vekalet öğretmenlik nasip etti. Çatkale köyünde bir yıl vekalet öğretmenlik yaptım.
Çatkale yine sizin o taraf, Tekman, Hınıs.
Evet, yine Erzurum'un Tekman'ın bir köyü. Hala burada bana öğrencilik edenler var yani çok. O köyde vekalet öğretmenlik yaptım. Ondan sonra altmış dokuzda İstanbul'a geldim.
Davutpaşa'da askerlik yaptım. yetmiş yetmiş birden sonra Elektrometal Fabrikası'na gittim. Turgut Özal'la beraber çalıştım.
Aa, bir anı. <laughs> Turgut Özal'ı gördünüz.
Evet. Turgut Özal'la beraber çalıştım. Turgut Özal daha müsteşar olmadan önce e, geldi Elektrometal'da fabrikanın müdürü oldu. Fabrikamız ondan yarardan fazla zarar gördü.
<laughs> Evet, tarihe geçiyor.
Evet.
Heyhat hey gidi hey. Evet.
Şimdi <clears throat> peki zararı neydi? Hikmet Bey'in e, intihar etmesi ona bağlandı. Çünkü galiba tenekeler içerisinde Allah bize sormasın, e, dökümlere bir şey karıştırıyordu. Fabrika zarar etti. Orada geldi Elmet'i o kurdu. İş Bankası'nda da ortak o oldu. Onun unutmaya, unutamayacağım, bütün tarihe mal olan bir şeyini size söyleyeyim. Devlet Güvenlik Mahkemelerinin ilk kurulduğu dönem ben daha yeni bana sendikacılık görevi vermişlerdi. Yani daha sendikanın nasıl öğrenilir, nedir? Onun ilk basamaklarında e, bizim Cemal Şener'le beraber Cemal Şener'le Ali Beyköy'üne Haliç Hak Birliği Derneği'ni kurduk. O dönemler. Haliç Hak Derneği'ni benle Cemal Şener'le beraber kurduk. Ben kurucularındaydım.
Evet.
<clears throat> Elektrometal'da bir de bizim Hasan Kitapçı vardı Ali Beyköy'ünde. Önderimiz de oydu. Büyük bir kitaphanesi vardı Ali Beyköy'ünde. O dönemleri hiç unutmuyorum. Özal bir de müsteşarlığa yükseldi. Demirel tarafında müsteşarlığa yükseldi. O müsteşarlık döneminde dedi ki, eğer dedi bana yetkiyi verirsen ben size köleliği getiririm. Onlar dediler ki nasıl? Dedi Amerika yardım veriyor, sanayi kurdurmuyor, fabrika kurdurmuyor. Biz de gideceğiz köylere elektrik götüreceğiz, yol götüreceğiz. Televizyonlarda buzdolabını, çamaşır makinesini görenler alacaklar. İslam büyüyecek. Televizyonlar, buzdolapları, çamaşır makineleri satılacak. Onlar eline kağıdı kalemi aldı.
Hesap etti, iki tane tır, iki tane şoför koyarsak bu kadar para eder dediler. O da dedi ki, köylerin hepsini bu kadar giderseniz geliri görür görmez alkışladılar. Peki doyarsanız ne yapar, yaparlar? O zaman da oralara terör girer, aileler parçalanır, gelir fabrikaların etrafına yerleşirler. yirmi beş lira, takside yirmi beş lira da yemeğini çıkaramazlar, size köle olurlar. Ayakta alkışladılar. Ben bu yazıyı Nefes dergisine yazdım. Bizim gençlerde zılgıt yedim. O zaman Nefes dergisinde de arasına makale yazıyordum.
Evet dedi.
Bu İstanbul'a geldikten sonra ne yazık ki Alevilik içtihattan uzaklaştı. Pir talep ilişkisi uzaklaştı. Dedeler bizi kandırıyor, ağalar bizi sömürüyor. Efendim, bundan dolayı da madde söylendi, mana sırrına erilmedi. Toplum yoldan, yolaktan ayrıldı, düzen bozuldu, istikrar bozuldu. Ne yazık ki kökü kopan ota benzedik. Rüzgar nereye estiyse oraya gittik. Onun takdirini de yaşayan insan topluluğuna bırakıyorum.
Peki siz yaşamınızda güzel dedi.
Şurayı da tamamlayayım da, şurayı da tamamlayayım da bak Erenler, Adil, Adil Ali de bu konuya tanıktı.
Ha, tamamla, tamamla, lafın yarım kaldı.
Hacı Bektaş Veli Velayet Efendi bizi çağırdığında dedi ki sunumu olmayan kişiye söz hakkı vermem. Ben de bir sunum yazdım. Sunumunda aldılar, okudular, birbirlerine dolaştırdılar. Bana söz hakkı vermediler. Birisi geldi kulağıma dedi sana söz hakkı yok. Sunumda ne yazmıştı? Hacı Bektaş Veli bir erendi. Nasıl olur da Osman'ın çeşmesinde su içme, iki kez sarhoş olursun. Ben yıllar sonra Sümerbank'a girdim. Baktım ki tarla her taraf affedersin pislik içerisinde. Ayağımı nereye basıyorsam bulaşıyor. Hacı Bektaş sana kurban olam, sen ne doğruyu söylemişsin. Sen diyorsun ki aklını kiraya verme. Senin aklını kullanırlar, seni asimile ederler. Aşına zehir katarlar. Sen kökünde uzaklaşırsın, sen inancından uzaklaşırsın. Sen mesleğini eline al ki aklın hür, bedenin hür, vicdanın hür olsun, kimseye köle olmayasın. Devlet memurluğu olan kişi kendi maaşıyla tehdit edildi. Nasıl işine geldi, öyle çalıştırdı. İnsanların fikirlerini, ahlaklarını yozlaştırdı.
Hakimler yozlaştı, Ahmet'in eli Mehmet'in cebinde, Mehmet'in eli Ahmet'in cebinde. Öğretmenler yozlaştı, diken öğretti, diken öğretti, gülün anlamını anlatmadı. Yani maddeden manaya geçmedi. Kuvayi Milliye yozlaştı, cunta oldular, herkesin eline çanta verdiler, insanların aklını bozdular. Eğer bugün köy endüstrileri yaşasaydı, inanın ki bütün dünya Türkiye'ye diz çökerdi. Çünkü köy endüstrileri eğitmen olarak gidiyorlardı, kurs görüyorlardı, öğrendiklerini köyde tatbik ediyorlardı. Kişinin reçberliğine yardımcı oluyordu, suyuna yardımcı oluyordu, halı dokmasına, el sanatlarına, köy sanatlarına ve bir de yerli mallar haftası kuruluyordu. Yerli mallar kalkındırmak için herkes alışveriş ediyordu. Avrupa dediler, kendi malını kötülediler. Avrupa dediler, kendi malını kötülediler. Esasen sen gece gündüz bunu yayınla.
Ne kadar güzel bir şeye. Ben de ilkokuldayken yerli malı haftasında öğretmenimiz Celile Topgül, e, bilemiyorum hiç bağlantı kuramadım. Göçtüyse rahmet olsun, yaşıyorsa hak güzellik versin. Biz kartona Türkiye'de yetişen ürünler, kömür alır kömürü yapıştırırdık, iğde yapıştırırdık, pamuk yapıştırırdık. Herkes götürür onu sergilerdi. Yerli malı haftasında yerli malının önemi hep anlatılırdı. Çocukların beynine girerdi bütün bunlar. Bunu başta yok ettiler. Bir de ben söyleyeyim size madem kameralar açık. İsviçre'de İsviçreliler, İsviçre devleti kendi ülkesinin peynirini piyasaya sürmeden başka ülkeden peynir almıyor. Bizim ahmaklar yerli üreticiyi yok edip Batı sevdasıyla Batı'ya çok büyük kapılar açtılar. Türkiye'yi çökerttiler. Bunun da en büyük mimasili de Tansu Çiller. Gümrük Birliği'ni kay- kaydoldu. Gümrük Türkiye'ye geliyor gümrük. İstediği gibi giriyor. Ama Amerika, Avrupa bize kota koyabiliyor mesela. Sömürü düzenini bizim yöneticiler sağladılar.
Sadece, sadece o ne kadar doğruysa bir o kadar da Türkiye'de yerli tohumu öldürerek tohumu bir kere mahsus Çin'de ikinci sefere ekemiyorsun.
Evet.
Tohumculuktan yabancı ülkelere muhtaç olduk.
Evet.
Atatürk ilk fabrika yaptığında dört bin lira eksik.
Evet dedim.
Diyorlar ki gidelim borç alalım. Diyor biz özgürlüğümüzü mü satalım? Gidin Anadolu'da kar yağarken çift yoktur, öküzler boş yiyor. Adamın öküzünü alın satın, Dört bin lirayı tamam edin ama baharın adamın öküzünün daha iyisini verin. O beslenmekte kurtarır. Siz de işinizi yaparsınız. Ne yazık ki bunların hepsini kötüye kullandılar.
Evet, e, maalesef ülkeyi buna getirdiler. Daha konuşacak konular var. Var ol dedeciğim. Güzel konulara değindin.
Sen de var olasın.
Güzel. Bir mesajla kapatalım.
Efendim sürçülisan olduysa hepinizin affına sığınıyorum. Cenab-ı Allah dilimizde daima doğruyu sadır etsin. Doğru minvalde adalet üzerine Hak bizi Ehl-i Beyt'in katarında, didarında ayırmasın. Bize dinleyenlerin de ne kadar fena halleri varsa İmam Hüseyin iyileştirsin. Evine, hanene, hanesine kime misafir olduysa huzur, birlik, beraberlik, dirlik gelsin. Dil bizde, nefes Hünkâr Hacı Bektaş Veli olsun.
Allah.
Ayhan kardeşime de çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun.
Evet, sevgili dostlar, Saim Ceylan dedemizle bir sohbet ettik. Karaağaç Bektaşi Tekkesi'nde, dergahında yaptık bu söyleşiyi. Alevi Bektaşi Eğitim ve Kültür Vakfı Merkezi Sütlüce'deyiz. Dolayısıyla buraya da emek verenler de var olsun ki e, bu güzellikleri e, sundular. Tarihi bir merkez aşk ile.